Evet, herkese merhabalar. Bugün on dört Ekim Salı, ben Gökçe Çalışan. Yine birçok gelişme oldu. Bitcoin'de yüz on iki bin doları kaybettik. Çin'den yeni bir, e, açıklama geldi. Onu şu anda piyasalar fiyatlıyor. Diğer bir taraftan, e, altında yeni bir zirve gördük. Yukarı doğru hareketini sürdürüyor. Neler olabilir altında, ondan biraz bahsedeceğiz ve neden yükseliyor tekrar bir konuşacağız. Onun dışında da S and P vadelilerine, Nasdaq'a baktığınızda orada da negatife doğru bir dönüş var. Riskli varlıklarda satış dalgası söz konusu. Neler olabilir? İsterseniz hızlıca hemen, e, başlayalım bakmaya. Şimdi Bitcoin'deki fiyat hareketine bakacak olursak şu anda yüz on iki bin dolarlarda tutunmaya çalışan bir Bitcoin fiyatlaması var. Aslında biz bir dip yaptık ama görünümde şöyle bir güzellik vardı. Önceki yapmış olduğu diplere nazaran daha yüksek dipler yapıyor. Yani bu da aslında trendi koruduğunu bize, e, gösteriyor diyebiliriz. Yani daha yüksek alçaklar yapan bir, e, Bitcoin fiyatlaması söz konusu. Ancak burada şimdi gelişmeler olacak. E, buradaki durumu kaybedecek mi? Yani burada daha yüksekte olan bu, e, alçak seviye, düzeltme yaptığı seviye buradan daha aşağıya inecek mi? Eğer inerse trend, e, hani buradaki yükseliş trendinde bozulma olduğunu söyleyebiliriz. Aşağısında bir kapanış gelirse altına sarktı ama buradan toparlanma görmüş oldu. Ondan bir öncelikle bahsetmek istiyorum. Onun dışında burada takip ettiğimiz fiyat seviyeleri değişmedi. Yukarıda yüz on altı yüz on yedi bin çok önemli bir fiyat seviyesi bizim için. Şimdi hemen şöyle bakalım. yüz on altı yüz on yedi bini takip ediyoruz. Öncesinde çok, e, önemli bir direnç seviyesi, destek seviyesi sonrası da önemli bir direnç seviyesine döndü. Şimdi yine, e, buradan, e, direnç görmesini bekleyebiliriz. yüz on altı yüz on yedi bin yukarıda takip ettiğimiz fiyat seviyesi. Önceki kırılımda uzun süre kıramadıktan sonra kırılımın gelmesi de çok ciddi bir yükseliş yaşayıp, e, zirve seviyeye gitmişti. Şu anda da e, burada, e, tekrar, e, direnç görmesini bekleyebiliriz. yüz on altı yüz on yedi bin. Peki burada dün de biraz bahsettik ama yani zirveyi gördük mü? yüz, yüz yirmi altı bin dolar zirve miydi? Ve hani bundan sonra hani, e, trendi kay-, kayıp mı ettik? Konsolidasyon ve düşüş dönemi mi göreceğiz? Konusu en merak edilen konu. Benim düşüncem önceki zirvelere de baktığımızda, yani o cycle'ların, döngülerin zirvelerine baktığımızda genel olarak bunlar, e, bir haber akışıyla geldi. Pozitif bir haber akışıyla rally yaptıktan sonra, e, geldi. Şu anda öyle bir durum yok. E, kripto para özeline baktığınızda.
E, S and P Nasdaq'taki yükselişle beraber burada da benzeri, işte altında da yükseliş vardı aynı süreçte. Benzeri bir yükseliş gördük ama önceki katalizörler gibi işte E T F kabulleri vesaire gibi haber akışı olmadan bu gerçekleşti. Bence daha bu yıl içerisinde yüz otuz binler ve üzerlerini göreceğiz. Ama burada benim, e, takip ettiğim olay buradaki trendin, e, bozulmaması. Ben pozitif kalmaya devam ediyorum ama takip ettiğimiz haber akışları var. Onun dışında hani, e, dün konuştuğumuz bence bu iş hani çözülür gibime geliyor demiştim ki yani bu benim kendi düşüncem değil. Hani birçok analistin düşüncelerini okuduğumda ki durum biraz öyle, e, oldu. E, ama sonrasında yine negatif haberler gördük. Çekişmeli gidiyor Çin A B D tarafı. E, dün, e, güzel bir fiyat hareketi yakalamıştı. Bitcoin yüz on beş binlerin, e, üst seviyelerine kadar çıkmıştı ama Çin'den gelen açıklamalarla buradaki, e, yükselişi, e, kaybetti. Tekrar yüz on iki yüz on bir bin dolar bandına gelmiş oldu. Burada Çin yani sonuna kadar savaşacağını söylüyor. E, bu, e, ticaret savaşında A B D'ye karşı ve yeni, e, bir yaptırımlar da geldi. Çin altı tane A B D şirketini, e, etiketledi. Bunlarla işte ya, e, ticaret olmaması konusunda ve bazı sebepler de sundu. Şirketlere paylaşmak istiyorum. Şuradaki üç tanesi önemli. Bir tanesi Saronic, e, insansız hava aracı yapıyor. Diğeri, e, uydu uzay teknolojileri, e, ve diğeri de denizaltı teknolojileri. Bunlar önemli çünkü buradaki, e, söylediği şey Tayvan'la stratejik, e, işte teknik, e, bir, e, askeri bir işbirliği içerisinde bu şirketler. Bu da Çin'in işte ulusal egemenliğine, e, ve büyüme, e, isteğine karşı bir duruş aslında diyor ve bu yüzden de bu şirketlerle Çinli şirketlerin ticaretini yasaklamış durumda. Yani bildiğiniz yaptırım uyguluyor, ambargo uyguluyor bu şirketlere. Buradaki durum kızıştı ve bu, e, Çin sonuna kadar, e, savaşmak taraftarı, e, olduğunu açıklamasıyla piyasalar bu tepkileri verdi. Ama ne olacak? Muhtemel olarak anlaşmaya varılacaklar. İki taraf da bu pazarlık sürecinde elini güçlü tutmak için, e, yapabildiklerini yapıyorlar ve bütün kozlarını oynuyorlar. Peki görüşme ne zaman gerçekleşecek? Görüşme Kore'de gerçekleşecek. on altı gün sonra, yani ay sonunda Kore'deki APEC zirvesinde, yani bu etkinlikte, e, gerçekleşecek görüşme. E, ve bu tarihte otuz bir Ekim bir Kasım'da bu, e, etkinlik ve e, bu da tam da bir Kasım A B D'nin açıklamış olduğu Çin için ek tarifelerin başlayacağı süreç. Çin'e yüzde otuz tarife uyguluyordu. yüzde yüz tarife, mevcut tarifelere ekleyeceğini açıklayarak bunu yüzde yüz otuza çıkartmak istediğini söylemişti Trump. Şimdi bunun realize olması genel olarak beklenmiyor. Ee, genel olarak çünkü e, yaptığı şey Trump'ın işte en kötüsünü gösterip e, en kötüden başlatıp ve bunu hafta sonuna denk getirip A B D hisse senedi e, piyasalarının kapalı olduğu döneme denk getirip işte sonrasında işte karşı tarafla pazarlık süreci başlatıp yumuşatıp anlaşma yönüne gitmesi ve biz bu olayı zaten daha önce de defalarca kez gördük. Nisan'dan itibaren yine benzeri bir senaryo oluyor gibi görünüyor. Ee, Çin çok güçlü. Aslında elinde çok önemli bir kaldıraç var. Bu da e, yarı iletkenlerde kullanılan işte bu e, nadir elementler e, ve yüzde yetmişini A B D kullandığı işte özellikle e, az önce bahsettiğim gibi yüksek teknoloji gerektiren e, üretimlerde kullanılıyor bu malzemeler ve tüm alımının yüzde yetmişini Çin'den yapıyor ve Çin'den böyle bir e, ambargo gel- gelmesi ciddi anlamda A B D'yi de zor durumda bıra- bıraktırır. Bu yüzden de iki taraf da güçlü ve muhtemel olarak bir anlaşmaya da varacaklar. Ee, beklediğimiz zaman bu. Ee, onu da e, söyleyeyim. Yani bu ayın sonunda Kore'de olacak olan bu zirvede e, görüşecekler. Onun dışında bugün önemli. Bugün Powell'ın konuşması var. Türkiye saatiyle on dokuz yirmide gerçekleşecek. Önceki konuşmasını beklemiştik. Hiçbir şey çıkmadı ondan. Biliyorsunuz şu anda A B D hükümeti kapalı. Çünkü demokratlar ve cumhuriyetçiler bir şekilde bir anlaşmaya varamadılar bütçe e, tarafında. Demokratların bazı istekleri var. Cumhuriyetçiler bunu vermek istemiyor. E, ve hükümet de kapalı. Hatta biraz daha kapalı kalırsa e, hükümet çalışanları maaşlarını da alamayacaklar. Yeni bir, hani burada bir anlaşma süreci henüz ortada görünmüyor. E, hani bir ilerleme kaydedilebilmiş değil. Bu süreçte de hükümet kapalı olduğu için A B D tarafındaki birçok ekonomik veriye biz ulaşamıyoruz. En son e, kritik verimiz bizim e, tarım dışı istihdam verisiydi. Onu da alamadık. İstihdam verisini bilmiyoruz. Onun dışında da e, üçüncü parti şirketlere yaptırılan hani e, ekonomik veriler haricinde hiçbir veri ortada yok. Ve burada da konuştuğumuz üfe e, ve TÜFE verileri vardı ancak onlar da açıklanamayacak gibi görünüyor. Ama bununla ilgili dün de paylaştığım e, bir haber akışı oldu. TÜFE verisini yirmi dört Ekim'de on gün sonra açıklayacaklar. O önemli.
Yani şu anda bir veri yokluğu var. E, Fed bu veri yokluğunda nasıl davranacak biz henüz bunu bilmiyoruz. Önceki toplantısında Powell bununla ilgili hiçbir şey söylemedi. Bugün acaba söyler mi? E, bunu takip edeceğiz. on dokuz yirmide faiz indirimleri, işte para politikası hakkında bir şeyler söyleyecek mi? O kritik olacak. on dokuz yirmide onu takip edeceğiz. Biliyorsunuz bir sonraki toplantı ayın sonunda yirmi dokuz Ekim'de gerçekleşecek. on beş gün kaldı. yirmi dokuz Ekim'den e, beş gün önce e, bu veri açıklanacak. A B D tüfe verisi, enflasyon verisi açıklanacak ve Fed'in elinde en azından bir miktar veri olacak. Veri kıtlığında hani bununla beraber karar vermeye çalışacaklar. Şu anda ama faiz e, ortamına baktığınızda A B D'deki faiz dört yüz dört yüz yirmi beş baz puanda ve C M E'deki açık pozisyonlara baktığınızda da yüzde doksan sekiz oranında e, faiz indirimi bekleniyor. yirmi beş baz puanlık, yani bu artık kesin gözüyle bakılıyor. E, bu toplantıda önemli olan şey ama daha çok projeksiyon olacak. Yani faiz indirimine kesin gözüyle bakıyoruz ama Fed üyeleri hani nasıl bir e, önümüzdeki süreci için nasıl bir yol haritası çiziyorlar ve para politikaları hakkında neler düşünüyorlar, nasıl sinyaller verecek Powell bu toplantının sonrasında yapacağı konuşmada, bu kritik. O yüzden bu toplantıyı takip ediyoruz. yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz. Bir sonraki toplantıda on Aralık'ta, onda da piyasa yüzde doksan beş oranında bir faiz indirimi daha bekliyor. Yani totalde iki tane faiz indirimi beklentisi yüzde doksan beş oranında şu anda e, piyasada. Durum bu şekilde. Bugün on dokuz yirmideki Powell'ın konuşması o yüzden önemli. E, neler söyleyeceğine bakacağız. Ve bu arada da şundan da bahsetmek istiyorum. Yani genel olarak burada hükümet kapanma sürecinin daha da uzun sürmesi bekleniyor. otuz günü geçmesi e, bekleniyor. Şu anda Kalshi'deki biliyorsunuz en büyük, işte Polymarket'la beraber en büyük e, anket ve bet e, platformu bu. E, ve onun da beklentisi otuz günü geçmesi yönünde. En son e, olan, yani en uzun bugüne kadarki kapanış otuz beş gün sürmüştü. O da iki bin on dokuzda gerçekleşmişti. Daha e, kapalı kalması bekleniyor. Yani ama en azından alabileceğimiz bir e, tüfe verisi olacak. Ama zaten global bir belirsizlik süreci içerisindeyiz ve hükümetin kapalı oluyor olması ve e, bu verilerin gelmiyor olması, gecikmeli olarak sonradan alacağız. Bu verilerin gelmiyor olması da belirsizlik et-, ekliyor. Diğer bir taraftan da bir milyon hükümet çalışanı da maaşsız kalabilir. O da e, etkili olacaktır e, diğer bir taraftan. Şimdi burada konuştuğumuz hep işte E T F girişleri negatife dönmeden aslında hani trendin değiştiğini söyle, söyleyemeyiz konuşuyorduk ama E T F girişlerine baktığımızda burada bu e, düşüşler esnasında tabii ki de hani çıkışlarda gördük. Zaten e, Vadeliler tarafında A B D hisse senetleri de negatif tepki verdiler bugün. Düne baktığınızda üç yüz yirmi altı milyon dolarlık E T F'lerden çıkış olmuş A B D tarafında. Burada da görüyorsunuz bir önceki işte Cuma günü olan veriye baktığınızda aslında yatay diyebileceğimiz dört milyon dolarlık bir çıkış var. Dün de üç yüz milyon dolarlık bir çıkış söz konusu oldu. Tarihsel olarak baktığınızda hani şu anlık bir şey ifade etmiyor ama bunun devamlılığı olacak mı onun takibini yapacağız bu tarafta. Ethereum tarafındaki çıkışlar daha derin. dört yüz milyon doların üzerinde. Şurada gördüğünüz üzere Cuma günü de çıkış vardı. Perşembe gününe baktığınızda orada da hafif, e, çıkışlar söz konusuydu. Yani Ethereum'dan çıkışlar haliyle Bitcoin'den olandan, e, daha faz-, fazla. Şu anda zaten altın, e, altın dönemini yaşıyor. E, inanılmaz bir fiyat hareketi var. Hani burada tekniğe bakmanın, e, pek bir anlamı kalmadı. R S I'ye baktığınızda, e, aşırı alım bölgesinde uzun süredir bin dokuz yüz seksenden beri görülmeyen bir fiyat artışı yaşıyor aslında. Yani R S I'da da böyle bir seviye, e, hiç görmedik. Şu anda dört bin yüz yirmi sekiz dolarlarda. Burada genel olarak hani bir düzeltme bekleniyor, e, bazı analistler tarafından üç bin dokuz yüz ellilere. Çünkü bu yükselişin hani bir düzeltmesi olması bekleniyor ama altın hiç, e, düzeltme yaşamadan yükseldi. Peki neden yükseliyor? Temel olarak merkez bankaları rezervlerini, altın rezervlerini inanılmaz bir şekilde arttırmaya başladılar. Altına olan bu, e, yüksek Merkez Bankası talebi de altın fiyatlarını yukarıya taşıyor. Şu anda çünkü, e, dünyada, e, borçlanmanın arttığı bir, e, dönem içerisindeyiz, e, ve işte, e, parasal genişleme olacak, enflasyonist bir ortam var. O yüzden merkez bankalarında ciddi anlamda altına talep, e, söz konusu. Şimdi bununla ilgili bazı metrikler de var. Şu analiz hoşuma gitti, o yüzden onu da paylaşmak istiyorum. Altın son dönemde yani bütün başlıklara pozitif tepki verdi. İşte, e, burada da onu görüyorsunuz. En son, e, Nisan'da, e, bir hani bazı fiyat hareketleri vardı ama şu anda sürekli olarak pozitif, e, gidiyor. Şurada, e, Hamas ve, e, İsrail'in, e, ateşkes anlaşmasına varmasına bir tepki vermişti. Ondan sonra da bu tepki hani haftalardır görmediği, e, işte Nisan'dan beri, e, görmediği tepkiler, e, te-, tepkiydi, yani negatif tepkiydi ve sürekli olarak yükseliyor. Şimdi neler oluyor? Ve teknik analizi de anlamsız hale, e, getirmiş oldu. E, şimdi burada baktığınızda, e, iki bin bir, iki bin sekiz ya da iki bin yirmi çok ciddi, e, kriz dönemleri, iki bin sekiz krizi, e, ve iki bin yirmi Covid dönemine baktığınızda onlardan, e, daha fazla, e, artan bir R S I söz konusu. Yani ciddi kriz dönemlerini, e, geride bıraktı altının şu anda yapmış olduğu fiyat hareketi. O yüzden de düzeltme beklentileri de, e, oluşmuştu ama hala bana mısın, e, demedi.
E, ve şu anda D X Y de yükseliyor. Yani dolar endeksi de e, bir yükseliş içerisinde. Şunu da hemen paylaşmak istiyorum. Normalde e, tam tersi olması lazım. Hem dolar endeksinin hem doların hem altının e, yükseldiği e, ilginç bir süreç içerisindeyiz. Normalde bunlar ters korelasyonu var. Hani e, altına e, yükseldiği dönemde dolar endeksinin düşmesini bekleriz ama şu anda farklı bir durum var. Dünyada biraz karışık bir ortam var. Burada da konuştuğumuz Avrupa Birliği tarafında Fransa'daki belirsizlik, en son başbakan üç hafta dayanabildi. Orada da bütçe görüşmelerinde anlaşmazlığa düştükleri için sürekli olarak bir değişim e, söz konusu. E, diğer bir taraftan e, Japonya tarafında yenin değer kaybedişi, yeni başbakanın e, gelmesiyle beraber işte burada hani hisse senedi tarafında, e, piyasalar tarafında e, ralli beklentisi ve yenin de buna bağlı olarak değer kaybı yaşaması beklentisiyle e, satışlar vardı. Dolar endeksindeki en önemli iki e, şey de zaten euro ile yen. Onların değer kaybıyla dolar endeksinde bir yükseliş e, görüyoruz. Son dönemdeki yükseliş temel olarak bu iki olaya e, bağlı olarak gerçekleşti. Şimdi e, dört Ekim'den beri dolar endeksi e, yüzde iki artmış olmasına rağmen altında yüzde beşlik bir yükseliş e, görüyoruz ve diyor ki bu da yani dolarla altının tarihsel olarak olan ilişkisinin tam tersi e, bir şekilde, yani ikisinin de arttığı ilginç bir süreçteyiz. Çünkü şu anda az önce anlattığım gibi merkez bankaları ciddi anlamda e, alım yapıyorlar. Şurada da görüyorsunuz e, birçok e, ülkenin alımlarını, Türkiye de ciddi anlamda alım e, yapmış durumda bu süreç içerisinde ve bu alımlar da altının fiyatını yukarıya e, taşıyor. Genel olarak bu. E, aynı zamanda da gümüşle ilgili de bazen sorular geliyor. Gümüşle ilgili konu hani altın merkez bankaları tarafından alınırken gümüşte böyle bir durum yok. Ancak e, geçenlerde Saudi tarafında bir alım gerçekleşti. E, yaklaşık olarak yirmi yedi milyon dolarlık ama altındaki ralli daha farklı. Diğeri de hani benzeri fiyat hareketini taklit ederek aslında daha çok yükseliyor. Durum böyle ve buradaki belirsizlik devam ettiği sürece altında da yükseliş devam edecek gibi görünüyor ama e, arada üç bin dokuz yüz elliler bekleniyordu. Artık bunun dört binleri tekrar revize etmesini görebiliriz. Ama şu andaki dünyadaki e, belirsizlik durumu halinde daha yüksek seviyeler altında mümkün gibi görünüyor. Onun dışında Ee, başka paylaşmak istediğim, hani bu süreçte çok konuşuldu. Yani birçok insan likide oldu. yirmi milyar dolarlık, e, açıklanan miktar bu pozisyonun tasfiye olduğunu gördük. E, maalesef, e, yani çok kötü şeyler oldu bu süreç içerisinde ve Insider Trade'i de, e, çok konuşuldu. Şimdi Hyperliquid'de bir, e, cüzdan var. Şu cüzdan çok büyük bir, e, pozisyonu var şu anda. yirmi milyon dolarlık bir kârı söz konusu. <clears throat> Henüz realize etmemiş olmadığı Bitcoin'de on, e, kaldıraçlı bir pozisyon açtı. yüz on beş bin iki yüz seksen sekiz dolardan şu anda yirmi milyon dolarlık bir karı var ve toplam pozisyonun büyüklüğü de yaklaşık olarak beş yüz milyon dolar ve bu cüzdana baktığınız zaman ilginç zamanlarda alımlar yapıyor. Yani ilginç zamanlarda pozisyon açıyor. Cüzdanın tarihine baktığınızda cüzdan aslında, e, on Ekim'de <laughs> açılmış durumda. Yani biz aktif olmuş durumda. Bizim bu cuma günü yaşadığımız büyük düşüş sırasında, e, aktif olmuş durumda. Depozitlerine bakacak olursak ilk depoziti tam o zamanda ve zamanlama olarak çok manidar. Ve hep, e, yani hem bu pozisyonu hem bundan önceki pozisyonu ikisi de, e, tam işte bu haberlerin servis edilmesinden biraz önceki süreye denk geldi. Şurada da görüyorsunuz pozisyonu, e, açtığı zaman bu sonrasında ciddi anlamda kâra geçmeye başlıyor. E, bu şekilde yani bu da, e, en çok konuşulan cüzdanlar arasındaydı Hyperliquid'de bu işte insider trading yaptığı konusunda. Ee, ki aynı zamanda da hani bahsettiğim burada likidasyon fiyatı da çok yakın. yüz yirmi dört, e, binde bir likidasyon fiyatı var. yüz yirmi dört bine baktığınızda şimdi Bitcoin'in fiyat hareketine baktığınızda hiç hani böyle ulaşılamayacak bir fiyatta değil. E, çünkü burada hani ilk etapta yüz on altı yüz on yedi dedik. Yani bence, e, daha yüksek seviyeleri görecek. Yani yeni zirveler görebileceğine ben hala inanıyorum. E T F'lerdeki görünüm bozulmaya başladığında ya da, e, beklemediğimiz gelişmeler olduğunda hani buradaki görünümün değişeceğini ben düşünüyorum. O yüzden, e, böyle bir teknik anlamda bozulma yokken, e, bu şekilde bir short açmak ciddi, e, yürek isteyen bir iş. Ya bilginiz olması lazım ya da çok ciddi şanslı olmanız lazım ama bu kadar şanslı olabileceğini de pek insanın düşünmüyor, e, diyebilirim. Şimdi diğer bir taraftan da Aster tarafında gelişmeler var. Aster'in de, e, Bugün bir e, airdrop olacak. O da satış dalgası yaratabilir. Ondan da bugün özelinde bahsetmek istedim. Evet, kısaca durum böyle. Powell'ı takip ettiğimiz bir gün. Ee, dediğim gibi on dokuz yirmide Türkiye saatiyle konuşma yapacak. Ee, o en önemlisi. Diğer bir taraftan da A B D uyandığında e, neler olacak e, onu da göreceğiz. Yani özellikle bu Çin, e, A B D ticaret savaşı sırasında. Evet. Ee, Ali Bey'den bir mesaj var. Büyük bir hata yaptım. Bütün her şeyin sonundayım. Umarım daha da düşmez sistem. Yaşam bütünleri de. Ee, şu anda piyasa, evet, birçok insan e, birçok yatırımını kaybetti ama insanlar kaybedip geri dönebiliyor. Burada anlayabiliyorum, çok zor. Ee, çok ciddi paralar kaybetmek, e, borç içerisinde olmak vesaire çok zor bir durum ama e, bence piyasa fırsatlar sunmaya devam edecek. Yani burada hiçbir şey sizden değerli değil. Hani para insan için var olan bir şey. Kazanılır, kaybedilir. Umarım her şey yoluna girer ve tüm kaybını tüm herkes bu süreçten çıkarabilirler. Evet, başka hızlıca ee, bakalım. Evet. Yani şimdi burada e, takip ettiğimiz fiyat seviyelerini paylaştım ama benim düşüncem hala bu şeyde yukarı yönlü ihtimalin devam ettiği yönünde. Ama tabii ki burada günlük olarak takip etmek gerekiyor çünkü konjonktür hemen değişebiliyor. E, ama e, aşağı, yani bu yıl içerisinde daha yüksek seviyeyi görecek gibime geliyor benim. Evet, çok fazla e, soru yok onun dışında. Burada olduğunuz için çok teşekkürler. Kanal yeni başladı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, destek olmak için yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.